Değnekle size vuruldu mu?
Yok.
Esra Hanım buna...
Vurulmadı.
Yok, vurulmadı.
Eğer buna inanıyorsanız Doğan Bey, eğer orada bulunuyorsanız ve Hasan Bey'in anlattıklarınıza, sözde Mehdi'nin anlattıklarına inanıyorsanız niye söylemekten çekiniyorsunuz?
Evet. Evet. Hı hı. Ben bir şey söylemekten çekinmiyorum. Açıklama yapılmış bir konuyu tekrardan benim üzerimden geçmem çok mantıksız olur.
Açıklama yapılmadı. Görüntüleri gördünüz. Böyle bir eylemi gördünüz mü?
Yapılmıştır.
Ya da size şeytan çıkarma ya da değnekle vurulma eylemi gerçekleşti mi?
Görüntüleri hepimiz gördük.
Hı hı.
Ee, kısaca şöyle söyleyeyim. İnsan gördüğünü anlatır, bildiğini anlatır.
Tabii buyurun. Hı hı.
Ben görmedim, bilmiyorum.
Tabii. Bilmiyorsunuz.
Ama sen bir yaptırdın ya oğlum.
O burayla alakası yok.
Nereye alakaydı? Parayla geldi o doydu.
O, o baş...
Sırtın başına yer olmuş.
Anneciğim, o başka
Ama bunu yapan Hasan
Hı.
bir durum.
Bey.
Artı ayrıyetten de orada e, o konuyu anlatan kardeşimin de bana iftira attığını bile bile bilip bilmi- bilmiyorsun ki.
Onu ben dedim ben. Onu ben dedim.
Siz e, evlendiniz mi orada?
Bilmiyorsun ki işin doğruluğunu. Lütfen.
Dini nikahınız kıyıldı mı?
Teşekkür ederim. Yok. Yok.
Evlenmediniz. Evliliklere şahit oldunuz mu, grup içi evliliklere?
Bilmiyorum, yok ya. Öyle bizde evlilik mevlilik belki birkaçtır.
Hiçbir şeyi görmediniz. Şimdi o zaman bir tane görüntü görüntü vermek istiyorum.
Hatırlamıyorum. Evet.
Sanırım burası Bayramiç'te on yedi yaşındaki bir kişinin e, töreni, düğün yani nikah e, ya da kız isteme bir nişan e, töreni yapılıyor.
Burada görüntü yok ki, televizyon kapalı.
Caner, sen bunu gösterebilir misin? Çok daha rahat görebilir herhalde.
Var depo yapabilecek şekilde. Onları da normalde çok ucuza bulduk ama. bin T L onlar bunu şeyler.
Bidonları mı bin T L'ye aldık?
Onlar. Ve aslında bin T L biz altı yüz elli aldık.
Hepsi mi bin?
Yok bir tanesi. Birini zaten şeye koyduk.
Çok pahalıymış dedi ya.
Normali bin T L zaten onlar.
Teşekkür.
Biri zaten belediye için şarttı. Mecburen.
Ucuza da bir şey de kalmadı ki. Evet.
Yani e, hakikaten bir küçük
E,
Ben görmedim öyle bir durum. Yani burada da sizi neden rahatsız ediyor ki?
hayır hayır soruyorum şimdi mesela bu
Yani insanlar
Oğlum yazık değil mi veriyorlar ki değneğe?
önce reddedilmişti.
değnek değil o. Lütfen.
E, o dönemde sanırım bu sözde Mehdi ilan ettiğiniz kişi de orada.
Buyurun.
E, şu anda da yok. E, iletişim kurabiliyor musunuz istediğiniz zaman kendisiyle?
Ee, ben görüşmüyorum.
Görüşmüyorsunuz. E, şunu söylemek istiyorum. E, Fatma Hanım'ın oğlu Doğan'a dedim ki hani şimdi ya, yaşamın olağan akışında sen bir bekar delikanlı olarak ne yaparsan yap, birini görüp ona kalbin ısındığında onunla hayatını paylaşmak isteyebilirsin. Bundan daha normal bir şey olamaz. Bunu Doğan'a sorduğumda kesin ve net bir dille reddetti. E, böyle bir şey asla yok, mümkün değil dedi. Sonra Hasan Demir'in babası altı tane böyle bir e, törenin, nikah töreninin olduğunu e, söyledi. Bu da elimize ulaşan, yine bize atılan görüntülerden biri. E, mesela bu istemedeki kişileri en iyi sen tanıyorsundur. Onlar hala Bayramiç'te sizinle mi yaşıyorlar?
Ben bu sorunuza cevap vermek istemiyorum. Yani birkaç insanın kalkıp da burada insanları zorla evlendiriyor. Yani iftira atmasına da bu kadar üzerinde düşmeyin. Yani yanlış şey
Allah'ını seversen öyle de
Peki.
yapıyorsunuz.
Ee,
savunuyor ki.
Anne,
evciler,
Dua ya.
ben burada uzun zamandır buradayım. Evlenmiş olsam ben evlenirdim. Lütfen.
Bakın resmi nikahla evlenmiş kardeşimize on yedi yaşında kızla evlendi diye iftira atamazsınız.
hiç kimse evlenmedi mi orada?
Ne söyle
Burada
Peki.
abi gel.
insanların namusuyla oynayamazsınız.
Gel söyle abi.
Bunun annesi babası burada.
Yüksek sesle Hasan Bey sinirlerini boz.
Yeter artık.
Ee, peki Doğan Bey'e de sormak istiyorum.
Ya Rabbi şu mazlumları duy ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi.
Ahit sandığını arayanlardan biri de siz miydiniz?
Şu iftira atılan mazlumları duy ya Rabbi. Ne olur sizleri hepinizi Allah'a havale ediyorum.
Siz de gözaltına alındınız mı?
Ben
Şuradaki kız çocuklarına iftira atmayın yeter.
ben bu sorunuza cevap vermek istemiyorum.
Yazıklar olsun.
Ahit
Bırakın.
Teşekkür ederim.
gözaltına alındınız mı peki?
Şu çocuğu da bak kardeşi şurada bekliyor. Bırakın da konuşsun annesiyle.
Ee, gözaltına alındınız mı?
Sorunuza cevap vermek istemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Bunu soruyorum size.
Yeter yani.
Hakkınızda bu konuda işlem yapıldı mı, yapılmadı mı?
Yeter Allah aşkına yeter. Tamamen iftiralarla iş yapıyorsunuz.
Cevap vermek istemediğimi söyledim
Peki.
Davet ediyoruz. Çok
Esra Hanım.
Peki.
Lütfen.
E, Caner şeyi söyler misin?
meraklıysanız gelin ve konuşun. Bizi tanıyın lütfen.
E, Hasan Bey'in babası bile, bile niye kendisini, dünkü babasının konuşmaları kendisini etkiledi mi?
Yeter artık. Herkesin iftirasıyla yola çıkmayın. Devletimiz bizi biliyor. Sizden daha çok tanıyor.
Hasan Bey'e bir sorar mısın? Sor Caner.
on yedi yaşında kızla evlendi. Bu kadar ağır iftira olur mu ya?
Dünkü,
Babası burada, annesi burada. Resmi nikahlı.
Hasan abi dün baban da bunları e, iddia etti ya.
Abicim ama bak resmi nikahlı olan bir şeyi burada on yedi yaşında kızla evlendirdi.
Ben
İnsanların namus haysiyeti yok mu?
valla bunu bu kadar sadece na- namus ve haysiyete çevirmeyiniz.
Sizin hiç mi yok geçmişte bir şeyiniz?
Böyle bir şeyin mümkün olmadığını, her şeyi e, inkar ettiğinizde görüntülerde somut belgelerle bu iddianızın yanlış olduğunu e, ekrana getiriyor.
Boş, hayır kimse konuşmuyor. Ben konuşmuyorum abi. Abla bir tane cevap veriyoruz. Yüz. Bakın bir tane cevap veriyoruz, yüz tane iftira geliyor. Bugün iki tane silah resmi yayınlamışlar.
Bakın o zaman samimiyetle, dürüstçe her şeyi anlatacaktınız.
Bunları ne? Utanmıyor musunuz? Yazıktır. Yeter. Sizin hepinizi Allah'a havale ediyorum.
Hiçbir şey yok demeyecektiniz.
Ya Rabbi sen mazlumların Rabbisi. Sen bizleri görensin
Ee, Hasan
Ama anlayalım.
ya Rabbi.
Bey ilk günkü sakinliği, Mustafa amca.
Atılan iftiraları görüyorsun ya Rabbi. Ne olur hepsini kahreyle ya Rabbi.
Tamam tamam.
Ne olur.
Ee, Mustafa amca, bakın beddua ve sözcüklerle
Yeter. Mazlumun ahı yerde kalmaz.
Şey yapabilir miyiz?
aslında insanları etkilemeye çalışıyorlar.
Tamam tamam.
Mustafa amca, bu arada şunu da görün sevgili seyirciler.
Ben annemle görüşeceğim de kamera olayına.
Buradaki aileler diyor ya, biz çocuklarımıza ulaşamıyoruz. Bakın fiziksel anlamdaki temastan bahsetmiyoruz. Zihinsel anlamdaki temastan.
Bu konu gerçekten çok
Ee, şu anki tavırlar, siz de onlara geri dön e, dediğinizde duyduğunuz cümleler mi? Gördüğünüz tavırlar böyle mi? Hani bu kadar yüksek çıkışlar, e, beddua etmeler, e,
Evet.
Evet, evet, evet.
isyan etmeler, e, yok saymalar ve...
Beni rahat bırak anne diyor, çağırma beni diyor.
Evet. Ha?
İstemiyorum diyor, gelmiyorum diyor.
İstemiyor. Yani Hasan Bey'in...
Esra Hanım, ben ısrar ettiğim zaman ben ısrar ediyorum
Oğlum.
Peki ne oldu?
çocuğumu, yavrumu, gel yavrum diyorum.
Kamerayı, Caner çıkabilirsin istersen oradan Seyran Hanım'la beraber ama çıkışını görmek istiyorum yayın esnasında.
O adam bana günah işliyorsun diyor.
Kamerayı şu anda kapatamazsın.
Tamam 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 tamam.
Onu ben
Sakin olun.
Tamam tamam teyze tamam.
Buradan da e, Bayramiç Küllüce Jandarması'na da çağrıda bulunayım.
Tamam.
Abla o değil.
Tamam tamam.
İftira yatanı değil. İftira Bak, bakın bakın bak evlilik cüzdanı var.
Orada diğer kadınlar da.
Bakın iftira attığınızı görün işte.
Çok güzel, çok sevindim.
Bakın evlilik cüzdanı var burada.
Hasan Bey onun şu an görüntülerinde sözde hoca yer alıyor.
Bakın. Utanmıyorsunuz değil mi?
Kasım iki bin yirmi üçten önce midir sonra mıdır?
Bak kardeşim şurada ne yazıyor? O söylenen kişinin evlilik cüzdanı mı bu?
Sözde hoca
Caner,
Şu evlilik cüzdanı mı?
o törende yer
Annesi babası
kulaklık yok.
alıyor.
burada mı?
Tamam.
Hasan Bey.
Utanmazlar. Yazıklar olsun size.
Efendim?
Tamam tamam gösterdim.
Lütfen artık istemiyoruz.
Caner sorsun soruyu.
Gerçekten. Bakın hep senin hatırına kardeşim.
Ben bilgi... Esra Hanım şu an çok gürültü var. Duyamıyorum ben.
Anlıyorum seni.
Ee, sizi duyamadım.
Hep senin hatırına kabul ettim.
Tamam.
Ama bundan sonra ne olur gelmeyin. Annesi ailesi gelenleri biz kardeşler binsin gitsin. Hem biz diyor ya baskı yapıyormuş, hem gitsin.
Peki Caner bugüne
Bak ben sana da dedim.
Doğan sen ailene gitmek istiyor musun?
kadar
Onu da hani konuşalım yayın bitmeden.
Bundan sonra gelenleri de biz Bayramiç'e göndeririz.
ailesine dönmek
Orada görüşsünler rahat rahat.
Gelmezler Esra Hanım.
Götür hem bir muayene ettir. Geliyorsan ondan sonra gel.
Anneciğim
Tamam. Lütfen
Gidip.
bağırarak gel değil
kapatabilir misin?
Bak gelmem
lütfen.
Tamam çıkıyoruz çıkıyoruz çıkalım.
de gördün mü?
Normalde görüntü ve ses kaydı almak yasak.
Ya. Kurban olayım oğlum yavrum.
Biz izin verdiğimiz için aldık.
Tamam.
Yuva olmaz buralar yuva.
Daha da istemiyoruz. Lütfen.
Allah'ını seversen hadi.
Bize de anlayış gösterin.
Hadi çıkalım tamam.
Hadi.
Anneni, anneni yolcu et o zaman Doğan.
Hayır gitmesin, kalsın ya.
Gel.
Kalmak istemiyor anne.
Yayını kesin.
<laughs>
Kalsın. Sadece yayını kesin. Annesi kalsın.
mesela
Yayını kesin o zaman.
Kalsın, öğrensin.
ee,
Tamam oturup o zaman biraz çocuğunla konuşmak istiyor
Gel.
Ya şuraya kadar gelmiş, gitmek
musun?
Eylül ayı içerisinde biraz önceki
olur mu?
Burada mı
Bırakın kalsın ama.
ekranlarda e, yayınladığımız kişi
yatayım ben? Burada mı yatayım?
Nerede istiyorsan yat annem ya.
Yok baba yok, ben istemiyorum ya.
M K
Seyran abla istiyorsan oğlunla bir
Aa.
e, dayısı
konuş. Bir on dakika yalnız.
Annem istersen oğlunla aynı oda verelim, git kal ya.
bu mesajı atmış.
Ben buradan nelerle büyüttüm?
Sadece yayın yapmayın lütfen.
Buralarda değil mi büyüttüm?
Yayın yapmayın ama annesi kalsın.
Doğan yapma ya.
Annesi kalsın.
Hadi siz o... Se...
Maksat ikisini birleştirmek değil mi?
Seyran abla siz içeride istiyorsanız biraz konuşun.
Evet. Hatta gece kalsın, misafirimiz olsun, o kadar yol getirmişsiniz.
Hı hı.
Tamam.
Yazık bu kadınlara da çocuklara da yazık.
Çıkalım o zaman.
Ben de sokaktan geldim tamam mı?
Yok. Şimdi geldi aklıma.
Bak sen de bir annesin.
Biliyorum annem, biliyorum annem.
Sen nasılsın? Yani çoluk çocuk sevgisini biliyorsun.
Aynen. Annem o da hemşerin zaten.
Anneyiz. Anneysen ben de aynı. Bir tecik, bir tecik.
Sen de kendisinin çocuğunu al gel buraya.
Bir tecik bak burada bir tecik, bir tecik.
Kendisi ne yapacakmış bakayım orada?
Anneciğim.
Gelip de ben o bak bu şey, babasına da dedim ben bak.
Senin bir evladın, benim de burada iki evladım var.
Ele
Bu annemize çocuğu.
Çocuğu, çocuğu alsınlar oradan.
Hiçbir şey istemiyorum ben.
Ya al verdim zaten. Al.
Ben dualarım
Aynen alın.
Tamam.
Alın ne olur.
Çocuğun oldu bak.
Tamam kardeşim.
Hasan Demir'in e, babası.
Ama yeter. Bundan sonra lütfen bir daha gel.
Tamam.
E, Hasan Bey bundan sonra otele girişi değil. Aslında e, ailelerine ulaşamayan, e, çocuklarına ulaşamayan aileler yayın aracılığıyla da çocuklarıyla da görüştüler. Fakat Hasan Demir'in yayına ilk katıldığında anlatmış olduğu hani bir tatil köyünün e, sakin tatilcileri gibi e, anlatmıştı bulunduğu yeri. Gerçeklerle ilgili ihbarlar ve görüntüler e, yayınlandığı zaman da biraz aslında e, anladığım kadarıyla sinir sistemleri de bozuluyor. Tüm iddiaları da reddediyorlar. Ee, biraz önce bahsetmiş olduğumuz o devletle ilgili İsrail konuşması da ekranda hazır, verelim hemen.
Burada çocuk var, bebek var ya. Bebek var, bebek. Kış günü kapıya koymaya çalışıyorlar. Ondan sonra İsrail'i kınıyorlar. Ne farkınız var o zaman Filistin'e yapılanlarla? Orada da bebek katlediyorlar. Siz de burada bir küçücük bebeği sığdıramadınız mı bir binaya? Parasını
Bu arada Gazze'de yaşananları e, ve oradaki soykırımı e, hep kınadık, kınamaya da devam edeceğiz. Ama bulundukları yerde kendilerine ait olmayan, sanki onların bakın kendi ülkeleri gibi oraya sanki böyle bir bayrak koyarak e, bulundukları yerde e, onlara ait bir şey gibi davranıyorlar ve bunun üzerinden hep konuşmalar yapıyorlar. Bunların hep hiçbirinde biz uydurmuyoruz. Bunların hepsini e, çok uzun süredir sosyal medyadaki e, hesaplarından çok rahat bir şekilde bayraklarını, işte sözde Mehdi'nin Mehdi olduğunu ilan e, ederek görselleriyle, sözleriyle, açıklamalarıyla, hatta bu grubun sözcülerinden biri olan Hasan Demir, Münir Kuş, Serkan Öztürk ve beraberindeki Adem Karka ve benzerindeki birçok isim e, yapıyorlar. Bundan sonraki süreçte tabii ki e, devletin ve devletin kurumlarının e, vereceği karar çok e, önemlidir. Ama sayısız ihbarımız var. Bu ihbarları hala yayına bağlamadıklarımız var. Hepsini de bağlayacağız. Hepsinin de sesi olmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnancınızı, ibadetinizi sonuna kadar yaşayın. Ama bunun için e, ailenizi, sevdiklerinizi terk etmeyin, üzmeyin, incitmeyin. Bu sebeple de en büyük günaha girmeyin. Hoşça kalın.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.